Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kadın Fıkıh Okulu 66. bölümümüzde dersimiz çocuk evliliği istismardır. Evet, bu konudan önce evlilik yaşını öğreneceğiz inşallah. Evlilikle ilgili şeriatımızın yaş haddi yoktur. Bunu öğreneceğiz. Ve bir de bir devlet alt yaş sınırı koyabilir mi? Devletin İslami kimliği olduğunu varsayarsak. Son olarak da hocamızın şahsi kanaatini dinleyeceğiz. Evet, kardeşlerimizden tek tek aldıkları notları dinleyelim. Evet, öncelikle Ümmü Ayşe Hanım kardeşimden dinleyelim. Buyurun kardeşim.
Bismillahirrahmanirrahim. 66. dersteyiz. Çocuk evliliği istismarıdır. Bizim şeriatımızda buluğ çağından önce herkes küçük, buluğ çağından sonra da herkes büyüktür. İbadetler açısından buluğ çağı esas alınır. Kanuni bir sorumluluk almak da reşit olmakla olur. Bu yaş 17 veya 18 yaştır. Bir İslam devletinde fıkhın esas alındığı bir devlette ehliyet 10 yaşında verilir. Buluğ çağı ile beraber ibadetlere karşı sorumluluğu da başlar.
Evet.
Evlilikle ilgili şeriatımızın yaş haddi yoktur. Bütün mezheplere göre evlilikte yaş sınırı yoktur. Nikah için elbette ki bu.
Evet.
Ne küçük yaşta olduğu için ne de büyük yaşta olduğu için nikaha engel bir durum yoktur. Reşit ise kendisi evlenebilir. Eğer reşit değilse de velisi tarafından evlendirilebilir. Burada not ayırdı hocamız. Şeriatımızda küçük yaşta evliliğe ruhsat verilmesini söylenmesi tavsiye niteliğinde değildir.
Evet.
Aksine kerahatle beraber izin verdiği bir şeydir. İkincisi, bu evliliğin denklik kabul edilebilecek çapta bir evlilik olması şart koşmuştur. Talak suresinin 4. ayet-i kerimesinde kadınlarınız içinde adetten kesilmiş olanlarla adet görmeyenler hususunda tereddüt ederseniz onların bekleme süresi 3 aydır. Gebe olanların bekleme süresi ise yüklerini bırakmaları yani doğum yapmalarıdır.
Evet.
Kim Allah'tan korkarsa Allah ona işinde bir kolaylık verir buyuruyor Rabbimiz. Bu ayeti kerimeden de iddetten bahsediyor. Demek ki adet görmemiş bir kız da 3 ay beklemesi gerekiyor. Yani evlenmiş, adet görmemiş bir kız boşandığı zaman da demek ki iddet beklemesi gerekiyor. Tekrar evlenebilmek için.
Ayet-i kerimede de olduğu gibi demek ki küçük yaşta evlilik oluyor ki iddetten bahsediyor Rabbimiz.
Evet.
Şeriatımız küçük yaştaki bir kızın evlenmesine izin verirken ölümcül bir tehlikeye izin vermiyor. Elbette ki burada sadece yani küçük yaştaki derken 8-9 mesela nikah olabiliyor ama cinsel anlamda bir birliktelik olmuyor. Çünkü burada bir ölüm tehlikesi söz konusu olabilir. Nikaha izin veriyor, cinsel ilişkiyi tedbir altına alıyor ama.
Evet.
Allah'ın şeriatının sistemi insan fıtratını, insan toplumunu esas alır. Beşeri sistemler ise kendi varlıklarını ve insanlara yakacakları yağcılıklarını esas alır. Burada evlilikteki serbestlik çocukların kendisine verilmiyor. Yani küçük yaştaki bir çocuk kendisi ben bununla evlenebilirim deyip evlenemiyor.
Evet.
Buradaki aile velisi, babası buna karar veriyor. Aile, eğer siz aile namusunuz hassasiyetleri konusunda ciddi bir endişe taşıyorsanız size izin veriyorum diyor. Bu izin suistimal edilmemeli.
Evet.
Kişilerin sırf para için veya hani zengin bir aile diye küçük yaşta bir çocuğunu evlendirmemeli.
Evet, maalesef.
Yani bu hassasiyet, bu suistimal edilmemeli bu konu. Kişilerin sırf para için veya şehvetini tatmin için böyle bir durum söz konusu değildir. 3 kuruş dünya menfaatini kızını feda ediyorsa o anne baba küçük yaşta evlilik caiz mi değil mi diye sormak yerine bu nasıl annedir, bu nasıl babadır diye soru sorulmalıdır.
Evet. Evet.
Gerçekten de öyle. Bu konu yerine bu aile çünkü küçük yaşta bir çocuk evlilik sorumluluğunu alamayacak. Hani bu nadir olması gereken bir şeyken hani bunu sırf para için veya kendi menfaatleri uğruna kullanmaları kesinlikle yanlıştır.
Evet.
Böyle bir anneye babaya da anne baba denmez diyor hocamız. Bunun dışında baliğ çağına girmiş her delikanlı ve genç kız evlilik namzetidir. Bir de baliğ olmuştur ama evliliğin ne demek olduğunu bilmeyen, fiziksel olarak da 18 yaşındadır. Hani reşittir belki veya baliğdir ama evliliğin ne demek olduğunu bilmiyor.
Evet.
Fiziksel anlamda da bir eksikliği var.
Evet.
Veya zihinsel olarak bir eksikliği var. Olarak uygun olmaması durumunda baliğ olması da bir şey ifade etmez. Hani burada baliğ olsa da bu kişinin fiziksel olarak, zihinsel olarak, beden olarak uygun olmadığı için baliğ olması da bir şey ifade etmiyor.
Yani evet, burada bir sıkıntı var.
Evet. Evliliği doğal ortamında yürütmemiz gerekiyor. Bu da yaş, örf, yasadan önce herkesin kendi fiziğini, fizyolojisini, bedenini, aklı belirlemelidir. Hani buna da dikkat etmelidir.
Evet.
Baliğ olmuş bir genç kız bunu zaten aileler yetiştirme açısından yetiştirmelidir veya fiziksel olarak da bu kişi evliliğe uygun mu değil mi diye hani bunu düşünerek de evlilik söz konusu olmalıdır. Ve de küçük yaştaki evlilikleri tekrar hani söyleyelim. Kesinlikle kendi menfaatleri uğruna çocuklarını anne babalar burada harcamamalıdırlar.
Evet.
Bu durumu suistimal etmemelidirler. Benim notlarım da bunlar hocam.
Evet. Allah razı olsun Ümmü Ayşe Hanım kardeşimden. Evet, şimdi ise Ümmü Zeynep Hanım kardeşimden dinleyelim. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. 66. bölümle çocuk evliliği istismardır bölümle devam ediyoruz. Bundan önce evlilik yaşını konuşmamız gerekecek. Bizim şeriatımızda buluğdan önceki herkes küçük, buluğdan sonraki herkes büyüktür. Küçük ve büyük ayrımı böyle yapılır.
Evet.
Evlilikle ilgili şeriatımızın yaş haddi yoktur. Eğer kişi reşitse kendisi, değilse velisi tarafından evlendirilebilir. 7 yaşındaki kız 25 yaşındaki adamla ya da tam tersi 25 yaşındaki kadın 7 yaşındaki erkek çocukla evlendirilebilir. Kırmızıyla yazıyoruz ki bir, şeriatımızın buluğdan önceki evliliğe ruhsat vermesi tavsiye değil, kerahetle izin verdiği bir şeydir. 2, evliliğin denklikle olması şart koşulmuştur. Peki buluğdan önce evlenme olabileceği hükmü nereden geliyor? Talak suresinde 4. ayette Allahu Teala şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kadınlarınızdan aybaşı umudunu kesmiş olanlar, onların iddeti 3 aydır. Henüz aybaşı olmamışlarında 3 aydır buyuruyor Allah.
Evet.
Henüz aybaşı görmemişse bu demek ki çocuk. Çocuk niye iddet beklesin ki?
Evet.
Demek ki boşanmış, demek ki aybaşından önce nikahlanabiliyor diyor Kur'an. Küçücük bir kızın genç biriyle evlenmesi söz konusu olduğunda ölümcül sonuçlar olur. Şeriatımız bunu göz mü yumuyor? Hayır. Nikaha izin veriyor. Ama cinsel ilişkiyi tedbir altına alıyor. Neden nikaha izin var peki? İşte masa başında hazırlanmış sistemle göklerden gelen sistem arasındaki fark budur.
Evet.
İslam fıtratı ve toplumu ele alır. Beşeri sistemler ise kendi varlıklarını, hevalarını esas alır.
Bir anne veya baba 7-8 yaşındaki kızını 30-40 yaşındaki adama hangi babalık şefkatiyle verebilir? Hangi akıl 7 yaşındaki çocukları evlendirebilir? Ama olur mu? Olur. Nasıl mı? Ahmet öldü diyelim. Karısı Leyla'ya da yüklü bir miktar mal kaldı.
Evet.
Ahmet'in ailesi de baktı kız elindeki parayı da alıp gidecek. Bunları zarara uğratacak. Leyla gel kızım sen 7-8 yaşındaki kaynınla nikahlan, yani durumu böylece kontrol altına alacak. Leyla da dışarıda kalmayacak.
Yani dışarıya çıkmış olmayacak değil mi, aile dışına?
Evet. Şeriatımız göklerin şeriatı olduğundan yerdeki bu dalaverelere bulaşmasın Müslümanlar diye açık kapı koyuyor. İffetin kaybolmasını ve toplum yapısında bozulmalar olmasını önlemek için tedbir alınacaksa şeriatımız buluğ çağından önceki çocukların evlenmelerine izin vermiştir. Ancak bu izni çocukların kendi kullanmalarına müsaade etmemiştir. Kendi kendilerine evlilik yapamazlar. Bu hak veliye devretilmiştir.
Evet.
Müslüman bir toplumda küçük çocuklar velileri tarafından evlendirilebilir. Sağlık açısından alınan tedbir anne baba sorumluluğundadır. Bir devlet alt yaş sınırı koyabilir mi evliliğe? Devletin İslami kimliği olduğunu varsayarak konuşuyoruz. Muasir ulema ciddi bir şekilde bu konuyla ilgili konuşmuştur. Ve günümüzde oluşabilecek suistimallere karşı alt sınır olmalı demişlerdir.
Evet.
Fitne olmasını engellemek için bir tedbir uygulamışlardır. Hocamızın burada şahsi kanaatı, kendisi düşündüklerini söylüyor.
Evet.
Bu yetkiyi şeriatımız zaten babaya veriyor. Devletten önce bu yetki velidedir. İnsanlar eğer 7-8 yaşlarındaki çocuklarını zifaf odasına koyuyorlarsa, alimler ve devlet erbabı önce anne babaların şefkat ve merhametlerinin nereye gittiğini araştıran bir kanun çıkarsınlar o zaman.
Aynen.
Kendi doğurduğu çocuğu insan kurda yem eder de 8 yaşında zifaf odasına nasıl koyar? Herkes Ebu Bekir mi? Herkes Ayşe mi? Herkes Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mi de insanlar bu örnekle yola çıkıyor. Ama cihada gelince kimse peygamberine bakmıyor.
Evet.
Zevkine, nefsani arzularına gelince herkes peygamber aşığı mübarek. İşte bu suistimaldir.
Şeriat küçük çocuklarla evlenebilirsiniz demiyor. Velilerine diyor ki siz aile namusunuz konusunda ciddi endişe taşıyorsanız, tıkandıysanız size izin veriyorum diyor. Ama yine de tıbbi tedbirinizi alın diyor şeriat.
Evet. Yani zor durumda kaldıysalar çocuklarıyla, değil mi? Daha eğer ki küçük yaştaysalar. Ama mutlaka tedbir alınmalı sağlık konusunda.
3 kuruşluk dünya menfaatine doğurduğu kızını feda ediyorsa anne babalar, Müslümanlar küçük yaşta evlenmek caiz miden önce bunlar anne mi baba mı diye sormalı. Evladı üzerinden para kazanmaya çalışıyorsa zaten bitti o iş. Artık o insanlardan her şey beklenir.
Evet.
Biz bunlar böyle yaptılar diye sarih hükümde esnemeye kabul etmeyiz. Ama bunlara anne mi baba mı müşahede altında tutulsun, zindanlara atılsın fikrinde de sıcak bakarız. Böyle bir iş yapmış anne babayı camide görünce sen nasıl Müslümanların camisine geliyorsun deriz. Bali olduktan sonra biyolojik ve fiziksel eksiklik söz konusu değilse her Müslüman evlilik namzetidir. Nedir fiziksel ya da biyolojik eksiklik? Kız buluğa girdi ama hala 30 kilo. Bir deri bir kemik. Bu kız nasıl çocuk doğuracak mesela? Bu ve bunun gibi örneklerde kız baliğ olmuştur ama reşit değildir. 16 yaşına gelmiş kız kaç çocuğum olsun diye düşünüyor. Balayı planları yapıyor. Böylesi bir kıza vakti gelmedi diyenin de Allah aklını tamamlasın diyor hocamız.
Evet.
Beden adeta beni evlendirin diye feryat ediyorsa bunu engellemenin de bir anlamı yoktur. Evlilik her şahsın kendi bedeninin doğal seyrine göre ilerlemelidir.
Aynen.
Benim notlarım da bunlardı hocam.
Allah razı olsun Ümmü Zeynep Hanım kardeşimden. Evet, çocuk evliliği istismardırdan önce evlilik yaşını öğrenmiş olduk. Bizim şeriatımızda buluğdan önceki herkes küçük, buluğdan sonraki herkes büyüktür. Küçük ve büyük ayrımı böyle yapıldığını öğrenmiş olduk. Evlilikle ilgili şeriatımızın yaş haddi yoktur dedik. Eğer kişi reşitse kendisi, değilse velisi tarafından evlendirilebilir.
Burada birinci kural şeriatımızın buluğdan önceki evliliğe ruhsat vermesi tavsiye değil, kerahatle izin verdiği bir şeydir. İki, evliliğin denklikle olması şart koşulmuştur. Peki buluğdan önce evlenme olabileceği hükmü nereden geliyor diye soracak olursak Talak suresinin 4. ayetinde bunu görüyoruz. Evet, küçük bir kızın genç biriyle evlenmesi söz konusu olduğunda ölümcül sonuçlar olur. Şeriatımız buna göz mü yumuyor? Hayır, kesinlikle değil. Nikaha izin veriyor ama cinsel ilişkiyi tedbir altına almamızı istiyor. Bunu öğrenmiş olduk. Müslüman bir toplumda küçük çocuklar velileri tarafından evlendirilebilir. Sağlık açısından alınan tedbir anne baba sorumluluğundadır. Peki bir devlet alt yaş sınırı koyabilir mi? Devletin İslami kimliği olduğunu varsayarsak tabii ki. Muasır ulema ciddi bir şekilde bu konuyla ilgili konuşmuştur ve günümüzde oluşabilecek suistimallere karşı alt sınır olmalı demişlerdir. Fitne olmasını engellemek için bir tedbir uygulamışlardır. Evet, bunu da öğrenmiş olduk ve bir de hocamızın kendi şahsi kanaati vardı. Bunu da kısaca ele alayım. Bu yetkiyi şeriatımız zaten babaya veriyor demişti hocamız. Devletten önce bu yetki velidedir. İnsanlar eğer 7-8 yaşlarındaki çocuklarını zifaf odasına koyuyorlarsa, alimler ve devlet erbabı önce anne babaların şefkat ve merhametlerinin nereye gittiğini araştıran bir kanun çıkarsınlar o zaman diye söylemişti hocamız. Evet, ayrıntılı bir şekilde hanım kardeşlerimizden dinledik dersimizi. Bugünkü dersimizin sonuna da böyle gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki dersimizde buluşmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu.